Hava sıcak mı sıcak, termometreler rekordan rekora koşarken evlerinde klima başında oturmak yerine dışarıya çıkmak ya da çalışmak zorunda kalanları bir tehlike bekliyor. O tehlikenin adıysa sıcak çarpması. Hava sıcaklıklarının yüksek seyrettiği şu günlerde sıcaklık çarpması nedeniyle vatandaşlar hastanelere daha çok gider oldu. Peki vatandaşlar sıcak çarpmasına maruz kalmamak için ne yapması gerekiyor? Tabii ki daha fazla su içmesi.
Kişi anlamıyor aslında, bunu hissetmiyor. Serindeydim hocam aslında ama bayılmışım diyor mesela. E, açlıkla e, kahve, çay tüketimini arttırıyor ama su almıyor hasta. Aslında diyor kahve içtim ama hani yine de bayılmışım. Su öneriyoruz biz. Çok önemli. iki buçuk üç litre. E, hatta dışarıda kalanlar için de e, bir saat dışarıda kalıyorsam bu dört bardak su ediyor.
Aşırı sıcağa maruz kalma nedeniyle vücut sıcaklığının çok yükselmesi ve bununla birlikte vücudun sıcağı yönetme yeteneğinin bozulmasına neden olan sıcaklık çarpması hakkında açıklamalarda bulunan acil tıp uzmanı Doktor Duygu Kefal, su tüketimi kadar beslenmenin de önemli olduğunu vurguladı.
Beslenmeye de önem vermeliyiz. Ağır, e, ağır yiyecekler değil, daha hafif salatalar, e, ızgaralar, yağlı yemekten kaçınmak gerekiyor. Yağlı ve ağır yemekten sık sık ve dengeli beslenmek gerekiyor sıvıyla birlikte.
Peki aşırı sıcaklıklarda çalışmak zorunda kalanlar ne yapmalı? İşte Doktor Kefal'den öneriler.
Molalar daha sık olmalı. Mesela hani dışarıda özellikle belediyede bazı çalışma gruplarını görüyorum ben. Uzun süre sıcak altında kalıyorlar. Bu yanlış, daha sık mola verilmeli ve o insanlara da sıvı desteğini hani ellerinde hepsine kişisel olarak sağlanmalı ve çalışırken de e, giysileri bol, pamuklu, şapka ve gözlükle çalışmalılar mutlaka ama mutlaka.